Olsun, bir o kaldı zaten Tonguç Bey elimizde yani enerjiyi de kaybedersek,
Ankara'dan bu arada geldi. <laughs> Evet. Artık ne yapacağız
Doğru, doğru,
değil mi üstadım?
gerçekten? Şimdi Tonguç Bey, enerjinizi yine <laughs> zedelemek gibi olmasın ama borsanın hali nedir acaba böyle bu kadar bir düşüş niye yaşandı?
doğru. Ya şimdi Berfin'cim bir sürü pazar var, bir sürü enstrüman var, yurt dışı var, yurt içi var. Hemen borsadan başlıyorsun. Borsanın hali ne oldu?
Çok özür dilerim ama o kadar yani sosyal medyada da çok fazla
<laughs> Siz borsaya bir şöyle iki kelime değinin, sonra diğerlerini anlatın, daha faydalı.
<laughs> sonra bakarız diğerlerine. <laughs> Evet. <laughs>
Şimdi hayır, neden onu söyledim? Çünkü yani hani borsa ve diğerleri diye baktığımızda hani bizim daha önce konuştuğumuz işte faiz, kur, ülke CDS'i, ne bileyim işte baktığımızda tahvil faizlerinin gelişimi, hani bu bizim için veya ekonomik olarak hani büyümede, enflasyonda gelişmeler.
Evet.
Yani biz böyle bir topyekün mümkün olduğu kadar piyasayı değerlendirmeye çalışıyoruz ama tabii şimdi borsa yatırımcısıysa daha çok borsaya odaklanıyor. Yani kur ne olmuş, işte tahvil ne olmuş, faiz ne olmuş, belki kısa vadede çok bakmıyor.
Tabii.
Çünkü orada bir parası var. O değerleniyor mu ya değerlenmiyor mu diye bakıyor. Çok haklısın. Ama yani ben de şimdi tam yayına girerken bakıyordum. Yani yurt dışına bakıyorum. Tamam işte bir Orta Doğu'da yükselen bir tansiyon var. Hani bizim en fazla etkilenebileceğimiz nokta orası olabilir. Çok yakınız. Çok da sıcak şeyimiz var. Yani açıklamalarımız var. Net bir şekilde biraz da böyle sanki olayın içindeymişiz ya da olabilirmişiz gibi bir havada var. Ama bunların borsanın dışındaki pazarlara etkisi de çok sınırlı. Yani kura bakıyorum, faize bakıyorum, işte bizim 270 civarlarında hala ülke risk primimiz var. Bu arada yurt dışına bakıyorum. Yurt dışında da işte altın, petrol konuşuyoruz bir iki gündür ama bunlar da işte 2-3 dolarlık hani altında, petrolde işte altın bir 10-15 dolar yukarı gidiyor, tekrar geri çekiliyor. Dolayısıyla ben şöyle görüyorum. Yani borsa yatırımcılarının veya borsa ne olacak sorusunda birkaç alternatif var. İşte altın ve faiz gibi diyelim veya mevduat veya sabit getirili TL varlıklar. Bir yurt dışında çok iyi bir atmosfer yaşanıyor hala borsalarda. Yeni rekorlar kırılıyor. Faizler aşağı doğru inme beklentisi içerisinde. Bir de elimizde böyle bir risk algısının ne zaman ne olacağını bilmediğimiz bir Orta Doğu gerçeği var. Ama bundan bağımsız olarak hep böyle bir borsada 3 aydır, hatta aylık bazda 3. ayda da yani Eylül sayarsak 3 aydır negatif kapatan bir Borsa İstanbul var. Hacimler çok düşük.
Dün hatta çok kritik seviyelerin altına gelmemize rağmen çok düşük kaldı. Şunu söyleyeyim, yani yabancı girişi yok, yerlinin yüksek kredili maliyetli pozisyonları var. Dolayısıyla bunun hızlı bir şekilde yukarı gitmesi gerekiyor. Belli bir zaman diliminde hızlı bir şekilde hisseler yukarı gitmediği zaman öyle ya da böyle alternatiflere geçiş olması da çok kolay bu dönemde. Böyle iyi alternatifler var. Dolayısıyla hisselerini satıp diğer tarafa geçebiliyorlar. Tabiri caizse zaman geçtikçe, o gol gelmedikçe piyasada da böyle bir tedirginlik oluyor. Yani o yükseliş gelmedikçe diyelim ve iki kez, üç kez biz 10.200, işte aşağı 9.400 git gel yaptıktan sonra 30 Eylül'de bilançolar bitti. İşte dün de veya evvelsi gün akşamda bir jeopolitik risk stresi artışı olunca bu mevcut durum yine düşük hacimli bir şekilde devam etti. Yani burada aslında nasıl diyeyim, yani çok sürpriz bir şey yok. Yalnız şunu anlamamız gerekiyor bana kalırsa. Kasım ve sonrasında ne olacak? Çünkü ben bu Orta Doğu meselesinin Amerikan seçimleri öncesinde kim ne yapıyorsa yapsın, hangi başkan geliyorsa gelsin, ben bir oturacağım, durun işte ben başkan oldum, hani siz de son dönemde bu işleri biraz daha böyle ateşlendirdiniz deyip halledebilecek, yani büyük abinin masaya gelip ben bu işi hallettim diyeceği bir nasıl diyelim psikolojiyle devam ettiğini düşünüyorum. Bu benim yorumum tabii. Yani bu işler çok böyle şeye gelmez, şakaya gelmez. Çünkü çok riskli de bir ortam var. Bu sadece piyasa ile ilgili benim yorumum. Ama böyle olursa da bu sefer faiz iniyor. İşte jeopolitik risk bitti. Yeni başkan geldi. Göreve gelecek. Bence siyasi tansiyon da Amerika'da düşmüş olacak. Kanımca daha iyi bir döneme doğru girebiliriz. Burada tek risk, daha önce de çok konuştuk. Yani ben borsanın da yeni zirveye gidebileceğini hala bu yıl için de düşünüyorum. Onun enstrümanları farklıdır, enerjisi farklıdır. Ama bu jeopolitik riskin bu şekilde devam edip bizi biraz daha strese sokmaması gerekiyor. Teorimde Kasım ve sonrasına kaldı. O açıdan hani borsacılar veya borsa yatırımcıları, diğer bütün enstrümanlar bir yerde dururken bu zamana kadar bir paket veya sepet mi diyoruz biz ona şimdi sabah sabah paket mi sepet mi? Yani bir kutu diyelim <laughs> yani. Burada her şeyi bir yere yoğunlaştırarak yüksek getiri beklediğimiz dönemlerin geride kaldığını, daha profesyonel düşünülmesi, daha biraz riskin paylaştırılması, hisse senedi seçerken de bakın bu çok önemli. Yani bilanço dönemi kapandı. İnanın böyle çok elle tutulur, İşte biraz ulaştırma diyoruz. Belki biraz beklentiden bankacılık diyoruz. Birkaç savunma sanayi hissesi olabilir. İnşaata yönelik birkaç hisse olabilir. Onun dışında böyle inanılmaz bir pandemi ve enflasyon sonrası çıkışta finansal tablolar bir ışık vermiyor. Dolayısıyla iyi hisseleri, beklentisi olan, temel göstergeleri iyi olan hisseleri eğer isterse endeks 9000 olsun, 8800 olsun, 9150 olsun. Endeksin artık çok da bir şey önemi kalmadı. Yani hisseler kendi içinde endeksin çok üzerinde veya çok altında fiyatlanıyorlar. Dolayısıyla ama endeks bir gösterge ise endeksten bağımsız kendi hisselerini biz de herhalde bugün uzun vadeli portföyümüzü çıkarız diye düşünüyorum. Birkaç gündür bekliyoruz çünkü piyasada oynak olduğu için hedeflerimiz çok şaşmasın diye. Dolayısıyla bu hisseler üzerinde bir yorum alsınlar, analiz alsınlar. Lütfen profesyonellerden alsınlar, lisanslı kurumlardan alsınlar. Hani diyecekler ki ulaşamıyoruz, erişemiyoruz. O zaman gitsinler, ısrarcı olsunlar. Çünkü en kritik dönemlerde çok doğru yorumlarla, analizlerle bu kurumlar onların karşısında olacaktır, bu hizmeti verecektir. O açıdan bir de burada panik havasıyla sağa sola böyle duyuyorum çünkü çok da üzücü, az da olsa çok da olsa para kayıpları oluyor. Lütfen bunlara da imtina etmesinler diyerek tek soruyla tüm dünyanın
<laughs> Peki ben bir şey sizin sorunuz var mı?
özetlemiş olması.
Var şey söyleyeceğim.
He,
Ben de yani belki buradan hemen devamla sen gene sor sonra.
tamam.
Hani Anadolu işi olsun, yatırım sandığı diyelim ona.
Tamam.
Evet.
O yatırım sandığını nasıl doldurmak gerekir ya da neler olmalı o sandığın içerisinde diye soracağım.
He.
Hani borsa tabii ki işin bir tarafı ama başka neler var? Biraz önce ifadelerinizden de cesaret alarak soruyorum.
<laughs>
Estağfurullah Hakan Bey. Şimdi ben yılbaşından itibaren şunu söylüyorum. Tabii farklı kanallarda farklı söylem bizde, siz de çok iyi biliyorsunuz. Böyle aynı şeyi söyleyince insan tedirgin oluyor. Ya hep aynı şeyi mi söylüyorum ama farklı yerlerde farklı kitlelere ulaştığımız için bunu söyleyeceğim. Ben sene başından itibaren 3'e böldüm kabaca.
Hı.
İşte yarısı altınla sabit getirili bir TL ürünü. Yani mevduat, repo, tahvil, ne bileyim yani neyse o yakın olduğu ürün ona. Diğer kalan %50 hisse senedi olarak devam ettik. Aşağı yukarı Haziran, Temmuz'a kadar. Yani bu düşüşe denk geldiği için de söylemiyorum. Ağustos'a geçerken şöyle bir durum oldu. Yani o düşüşler esnasında. Bence aynı Paylaşım devam edebilir. Çünkü bu şöyle bir portföy. Hani orta riskli, çok da profesyonel olmayan ama kendi işte parasını da yönetebilecek kadar finansal okuryazarlığı olan, bu pazarlara çabuk erişebilecek bir kitleyi kapsıyor bu.
Hı.
Yoksa tabii ki çok daha detaylı portföyler oluşabilir. İşte içeride, dışarıda özel sektör tahvilleri oluyor. Dışarıda fonlara işte bazı teknolojiden ziyade belki yine yurt dışında da bu emlak tarafına yönelik fonlar olabilir ya da faiz düşüşüne hassasiyet gösterecek fonlar diyelim. Ama şunu söylüyorum Ağustos'tan itibaren bu paylaşım içerisinde artık biraz profesyonellere elimizdeki meblağı bu oranlarda vermek gerekiyor. Ne demek bu? Park etmek gerekiyor. Şimdi fonlar var. Fonlar öyle ya da böyle, iyi ya da kötü yönetilebilir. Ama getirilere bakıyorum. Yani hisse senedi tarafında da, altında da veya para piyasası fonunda da hep aşağı yukarı %5 ile 10 arasında daha iyi getiriler olmuş. Yani hisse senedinde tabii daha fazla değişiklik olabilir. Dolayısıyla bu 100 liram var. Yine altın, sabit getirili bir TL ve hisse senediyle gidiyorsam aşağı yukarı 3'e bölebiliriz. Bunun %30'unu da minimum bana kalırsa profesyonel birinin yönettiği fonlara, ki bu fon seçimlerini de ara ara anlatmaya çalışıyorum, yatırarak devam etmeli.
Hı.
Ben yılbaşından sonra da bu oranın %50, %60'a çıkabileceğini düşünüyorum. Çünkü 2025'te her ne kadar piyasalar iyi olabilecek bir potansiyeli olsa da bence yine de para kazanmanın, yani yatırım yaparak, piyasada yatırım yaparak para kazanmanın zorlaşacağı ve biraz daha aslında getiri anlamında da böyle çok uç noktalara gitmeyeceğimiz, dolayısıyla dengeli bir profesyonel yönetime ihtiyaç duyacağını tahmin ediyorum. O açıdan o kutuya Anadolu'da olsun, İstanbul'da olsun, nerede olursa olsun yatırımcı benim kanımca bu şekilde bir yıl sonuna kadar devam edebilir. Düşünün, borsa 3 aydır kötü ama altınla mevduat sizi o getiri anlamında korudu veya hatta belki diğerlerinin üzerine çıkardı.
Evet.
Bu önümüzdeki dönemde bir de hisse senedi piyasası eklenirse ekmeği sür, sabah kahvaltıda güzel sene çayla birlikte öyle bir
Evet. Oh, afiyetle. Şimdi vaktim kalmadı ama ben şu yabancı payını da mutlaka sormak istiyorum size.
Güzel bağladınız.
Çünkü siz az önce ilk soruda bu yıl içerisinde zirve beklediğinizi söylediniz borsadan. Burada önemli dinamik yerli yatırımcıdan mı gelecek? Çünkü dün böyle haberleri tararken yabancıları abarttığımıza dair bir görüşler de okudum. Yani aslında yabancı biraz amiyane tabirle hani karını alıp çıkmak, işte vurkaç yapmak için burada oluyor.
Hı. Hı.
Öyle zannettiğimiz kadar sofistike bir yatırım anlayışları olmadığına dair bir yorum okudum. Buna katılır mısınız? Onu da sormak istiyorum. Yani o borsada zirveyi görmemizde yabancı mı etkili olacak yoksa yerli mi etkili olacak? Ne dersiniz?
Yani ben Birkaç seminer yaptık biz sene başından itibaren. Geçen hafta da Ankara'daydık ki Ankara'ya biz Ocak'ta da gittik. Orada mesela tahvil faizleri için işte 40-50 arasını gösterirken ve oradan bir geri dönüş olabileceği hani mantığı kurarken ki bu arada yerel seçimler falan olmamıştı. Yabancı oranı içinde biz yeni bir zirve 12.000-13.000 hedefimiz var. Şimdi buralardayken bunu söylemek de evet biraz enteresan geliyor ama hep orada bir liste yapıyoruz. Yani neler olursa bu hedef olur, burada ne gibi riskler oluşursa bu hedeften uzaklaşır ve hatta yani işte 9400'lerde bizim riskli seviyemiz, onun altında da farklı düşünmek gerekebilir diye.
Evet.
Fakat yabancının da %45-50'ye doğru oran bazlı ki biliyorsunuz yabancı oranı hem elinde tuttuğu varlığın değer artışı hem de yeni para girişini ifade ediyor. Dolayısıyla bazen o oranda böyle birkaç hisse senedi yabancının ağırlıklı olduğu zaman çok yüksek hızlı bir yükseliş gerçekleştiğinde oran da değişiyor. İşte biz onu diyoruz ki suni bir oran vesaire konuşuyoruz. Dolayısıyla 50 arası diye düşünüyordum ben. Şu an 37 civarlarında. O zaman biz işte 12.000-13.000 aralığında olabiliriz. Dolayısıyla sorunun cevabı bir kısım yabancı mutlaka gerekli. Neden biliyor musunuz? Şimdi yerlinin bir sürükleme içgüdüsü var. Yani bir para girişiyle burada olumlu bir havada belli bir yere kadar hisse senedi piyasasını getirebiliyor. Ya da hisse fiyatını da etkileyebiliyor. İşte 11.250 de burasıydı. Ama sonrasında yani şöyle düşün, bir pazara girdiniz, 3 liraya, 5 liraya, 7 liraya malzemeleri topladınız. Oradan domates, buradan domates falan, pazarın sonuna geldiniz. Şimdi diyorsunuz ki ya ben bunları niye aldım? Çünkü bunun kalitesi iyiydi. Pazarın sonunda veya yan mahalleye gittiğimde bunu 10 liraya satabilirim. 10 liraya satabilmeniz için veya 10 liradan daha yukarı domates fiyatı olması için ya yan mahalleden biri gelecek değil mi oraya, yani parasıyla diyecek ki ben bunu almak istiyorum. Veya siz dönüp o arkadan aldığınız pazarcılara tekrar abi bu sizin bildiğiniz gibi değil, daha iyi bir domatesmiş, kestim bakın işte kıpkırmızı falan, bu şununla iyi gider deyip 10 liraya satmanız lazım. Dolayısıyla yerlinin geldiği nokta pazarın sonundaki elinde 7-8 lira ortalamayla ama 10 lira 12 liraya satmak istediği bir domates var. Yan mahalleden biri gelmezse, ki bu yabancıdır benim kanımca, o rüzgarı, o pazar havasını, o işte bağırışmalar, çağrışmalar, alıyor muyuz, satıyor muyuzu yaşamadan biz maalesef oraya doğru gidebileceğimizi zannetmiyorum. Bakın şunu da çok şey söyleyeyim, hani yatırımcı geliyor gidiyor dediniz ya. Evet, çünkü biz hiçbir zaman, yani Hakan Bey tabii daha iyi bilir, böyle çok istikrarlı uzun seneler geçirmedik maalesef. Yani şöyle arkamıza yaslanıp ya bu akşam da işte aileyle nereye gidebiliriz, hafta sonu şunu mu yapalım seçenekleri, yazın buraya mı öbür ülkeye mi falan, maalesef bizim hayatımız hep böyle biraz daha Neye yatırım yapalım, yarın şunu şuradan daha ucuza nasıl alırımla geçiyor.
Evet.
Yani bu dost sohbetlerine de bakın. Maalesef böyle öbür anlattığım şeyler %3-5. Yani bu istikrara kavuşamadığımız için de yabancı geliyor belli risklerle bizden ucuz bir ya da ne diyelim hani ucuz maliyetli bir kar elde ediyor.
Evet.
Riski gördüğü anda da kaçıyor. O açıdan istikrar olursa gelip gitmeler de olmaz. Dolayısıyla bizim herhalde şu anki amacımız da o. Biz de aslında bu amaç doğrultusunda devam edilmesi gerektiğini düşünüyoruz. Ara verilmemesi gerektiğini düşünüyoruz ama yandan gelebilecek, yani psikolojik olarak da bunu güçlendirebilecek bazı başlıklarında halledilmesi gerekiyor. Bence bu reform dediğimiz şeyi çok küçümsüyoruz. Bence işin net olan kısmı bizim ve geleceğimiz için tamamen bu reformlardır. Bunların da bir konsensüs üzerinden düşünülerek hareket edilmesi gerekiyor.
Evet.
İşte o zaman yabancı, yerli, pazarın sonunda kim var, kim yok, bunların hiçbirinin önemi kalmayacak. Biz işimizi iyi yaparsak zaten onlar kalmak için ısrar edecek diye bir tamamlayayım yani. Ne yapayım şimdi?
Vallahi Tonguç Bey çok açıklayıcı oldu. Hatta bir izleyici yorumumuz var.
Gerçekten.
Tonguç Bey'i daha sık görmek isteriz diye iletmiş olayım.
Ben de Tonguç Bey'e
Vallahi tamam, ben sizi o zaman sık sık rahatsız ederim tekrar. Çok teşekkür ediyorum kıymetli katkılarınız için.
ben teşekkür ederim. Hakan Bey'e de çok selam.
Ağzınıza sağlık.
Kolay gelsin. Sağ olun.
Çok teşekkürler.
Sağ olun, aklınıza sağlık.
Çok sağ olun.
Çok teşekkürler.
Ahlat.